Selam arkadaşlar. 15 Nisan yaklaşıyor. Yani 15 Nisan'da Merkez Bankası nasıl bir faiz kararı alacak? 15 Nisan'a kadar hani konu bu. Önemli bir konu bu. Çünkü neden? Yeni Merkez Bankası Başkanı acaba faiz düşecek mi beklentisi. Yani acayip böyle bir belirsizlik durumu hakim. Şimdi dün Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın yaptığı bir konuşma içerisinde faizle ilgili de vurgu yaptı kendisi. Dedi ki işte ben faizde tek hane olacak dedi. Yani amacımız faizde tek hane mesajını verdi. Enflasyonda tek hane, faizde tek hane. Peki nasıl olacak bu? Nasıl olacak bu? Şimdi arkadaşlar şöyle, Merkez Bankası Başkanı'nın değişim nedenini tam olarak bilmiyoruz ama 200 baz puanlık bir faiz artışı yaptıktan sonra kendisi görevden alındı neticede. Ve şu anki Şahap Kavcıoğlu da hani bunun hemen arkasından gelmesi ve işte daha önceki yazdığı köşe yazılarından, yani makalelerinden de işte takip ettiğimiz kadarıyla hani faiz indirecek gözüyle bakıyor piyasa. Faiz indirecek gözüyle bakıyor. Fakat kendisinin açıklaması neydi? İşte kendisi dedi ki bu ön yargı yanlış bir ön yargı. Hani böyle faiz inecek beklentisi doğru değil. Ve hatta faizde de enflasyonun üzerinde tutacağız dedi. Şimdi dün de Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan tek haneye vurgu yaptı faizde. Şimdi arkadaşlar 15 Nisan'da ne olur konusu şu an tabii doların gidişatını da çok etkileyeceği için faizleri yukarı mı taşıyacak, daha mı aşağı indirecek? Çünkü bambaşka bir anda çok farklı bir şey karşımıza çıkabilir. Şuradan başlayalım isterseniz, biraz hani neler olabilir kısmına şuradan başlayalım. Hakikaten faizlerde tek haneye düşmemiz, yani 15 Nisan'da tek bir anda düşmemiz çok zor. Onu bir kere geçelim, yani çok zor. Bizim şu anda politika faizimiz 19. Şimdi 19'lardan tek haneye düşmek mümkün değil. Yani 1000 puan falan indirim yapmanız lazım. 1000 puan indirirseniz ne olur? Yani orada dolar yani herhalde bir 40 lira falan olur yani. Hani bir 40 lira 50 liraya doğru gider yani 1000 puan birden düşüş olursa. Pas geçme ihtimali çok yüksek olduğundan bahsediyorduk. Hani ne şiş yansın ne kebap yansın. En azından hani şu anda enflasyon baktığımız zaman 16.2'lerde, faiz 19'larda, işte arada bir iki küsürlük 2.8 gibi bir fark var. Bu da yatırımcıya zaten hani kazandırıyor gibi görünüyor. Öyle söyleyebiliriz. Kazandırıyor gibi görünüyor. Çünkü enflasyon aslında hani bu para faizde bu rakamda bile eriyor aslında. Şimdi dolayısıyla Pas geçme ihtimali sadece rakamlara baktığımız zaman çok yüksek. Ama şimdi dün hani Cumhurbaşkanı'nda faizi tek haneye düşüreceğiz söylemi tekrar gelince bir faiz indirimi gelebilir mi sorusu tekrardan şu anda konuşuyoruz bunu. Yani bir faiz indirimi gelirse ne olur? Faiz indirimi ya 100 baz puanlık bir faiz indirimi olursa ne olur? Yani hiçbir şey olmaz. Piyasaya hiçbir artısı olmaz. Hiçbir artısı olmaz. Hani nasıl olsa şey diyecekler. Nasıl olsa evet bak enflasyonun üzerinde işte yani indirdik bir puan daha. Hadi ondan sonra bir puan daha indirecek. Yani faiz indirimine biz Nisan ayından hemen Nisan ayında başlarsak arkadaşlar çok kesin ve net şudur ki gerçekten hani kuru tutamayız. Yani gerçekten dolar alır başını gider. Şimdi bu yaşanmamış bir şey değil. Bu artık hani bunu daha önce izlediğimiz için bu senaryoyu. Çünkü biz 4 tane 2 yılda son 2 yılda 4 tane Merkez Bankası Başkanı değiştirdik. Ve her gelen bir faiz artırıyor gidiyor, öteki faiz düşürüyor geliyor, öteki arttırıyor gidiyor. Yani ne oluyor? Faiz indirildiği zaman dolar alıyor başını gidiyor, onunla başımız belaya giriyor. Ondan sonra öteki geliyor düşürüyor. Bu sefer faiz yükseliyor, kurun kafasını eze eze aşağı düşürmeye çalışıyor. Yani böyle piyasada yani hani böyle piyasada allak bullak yani. Şimdi eğer faizi biz düşürürsek dediğim gibi bu senaryoyu daha önce yaşamıştık. Yani hemen çünkü Şahap Kavcıoğlu gelmeden, özür dilerim Naci Ağbal gelmeden önceki Merkez Bankası zaten bunu yapmıştı. Çok zor değil. Geçen seneye gidelim mesela. Yani işte faizler düştü, kredi genişlemesi yaşandı ama ne oldu? Kuru zor tuttuk yani. Yani tutmasak 8,5'tan zaten yoluna gidecekti. Bu sefer de böyle tutmasak artık 8,5'lar falan normal şu anda karşılanıyor. Hani gideceği yer hani gerçekten hani 9,5-10 lira yani o kadar net söyleyeyim size. Şu saatten sonra bir faiz indirimi böyle bir hızlıca bir şekilde gelir ise. Çünkü arkadaşlar sizin maliyetlerinizin çok büyük bir kısmı bir kere yurt dışından geliyor. Yani ithalata dayalı bir ülkesiniz. İhracatımıza katkısı var elbette ama ithal koşulları çok ağır. Yani bir mamul üretiyorsunuz. Onun da mesela ara mamulünü yurt dışından getiriyorsunuz. Yani hani ne bileyim bir gözlük yapıyorsunuz mesela. Hep böyle gözlük örneğini veriyorum çünkü elimde hep gözlük oluyor. Diyelim ki bir gözlük getiriyorsunuz ama bu gözlüğün vidası işte yurt dışından geliyor, Almanya'dan geliyor mesela, Çin'den geliyor mesela. İşte camını Amerika'dan getiriyoruz mesela. Dolayısıyla bu gözlük burada oluyor ama hani bunları üretmiyoruz yani bu ara mamullerin hiçbiri üretimde yok. Bunları biz yapmadığımız için otomatikman bu ürünler buraya geldiğinde ağda gözlüğün fiyatı ne oluyor ondan sonra dolar 8,5 liraya geldiğinde işte 100 liraya satılıyorken artık 100 liraya gözlük yok da 100 liraya satılıyorken bir bakıyoruz aa işte 120 lira olmuş, 130 lira olmuş falan oluyoruz.
Yani hani bu nedenle aslında hani kur çok önemli, doları takip ediyor. Sadece yatırımcılar açısından değil. Şimdi hani dolar tutmak zaten bir yatırım aracı mı? Yani hakikaten baktığınız zaman elbette ki değil. Yani dolarda olmanın hiçbir anlamı yok. Yani dolar almışız, bir yatırım yapmışız gibi oluyor. Değil, yatırım falan değil dolar. Dolar sadece yerleşiklerin bu kadar 230 milyar dolarlık parasının olmasının sebebi arkadaşlar, TL karşısında o para ezilmesin diye. Yani TL yerine döviz tutuyor. Fark eden bir şey yok. TL yerine döviz harcıyor zaten. Hani dolar her yerde geçiyor. Anında TL'ye çeviriyorsunuz oradan buradan. Dolayısıyla dolar harcıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Şimdi böyle bir şey olur da faiz indirimi gelir ise arkadaşlar hazır olun. Yani kur gider. Gider. Anında tepki verir. Çok böyle hani birkaç aya bile kalmaz. Çok hızlı bir şekilde yukarılara doğru gider. Fakat ben bilemiyorum. Yani hani yine de iyimser olmak istiyorum. En azından bir faiz düşüşü değil de zaten hani şu ortamda bir faiz artışı artık beklemememiz lazım. Çünkü bu konuşmalar işte Şahap Kavcıoğlu'nun konuşmaları, buraya gelme nedeni, artık işte Cumhurbaşkanı da dediği gibi biz faizi tek haneye indirmek istiyoruz filan. Yani bu söylemlerin hepsi faiz artmayacak sinyali zaten. O zaman ya pas geçecek ya da düşürecek <laughs> anlamına geliyor arkadaşlar. Yani pas geçerse yine, yani hani pas geçerse en azından hani böyle kur düşürdüğü gibi gitmez. Çünkü düşerse gerçekten çok hani çok enteresan şeyler olabilir. Öyle söyleyeyim size. Şimdi diğer taraftan tabii bizim aslında faizle ilgili şöyle bir baskımız da var. Onu da söylemeden geçmeyelim. Çok önemli. Şimdi Amerika diyor ki ben faiz arttırmayacağım diyor. Tamam, faiz arttırmıyor adamlar. Faiz arttırmıyorlar. Ama kardeşim adamların tahvil faizleri artıyor. Yani habire tahvil faizlerinde yukarı gidiyor. Yani gelmiş 1.70'lere. Hatta söyleyeyim güncel oranı biraz düşmüştü. 1.65 mi? Evet, 1.65'te şu anda. Yani hani böyle 1.77'lere gitti, böyle bir geri geldi 1.60 falan. Hala çok yüksek. Bu her an 1.70 1.80'de olabilir. Yani Amerika kendi Merkez Bankası faiz arttırmıyor ama tahvil faizleri yukarı çıkıyor. Şimdi tahvil faizleri yukarı çıktığı zaman zaten yine fark eden hiçbir şey yok. Dünyada yine hani ne oluyor? Bütün dünyada gelişmekte olan ülkelerin de maalesef içinde olduğu ve çok kötü etkilendiği bir durum. Para kaçışı başlıyor bu tarafa doğru. Neden? Amerika daha fazla fazla para veriyor. Amerika 10 yıllıkları daha fazla para veriyor. Tahvil faizleri daha yüksek diye bu tarafa bir akın oluyor. Hem daha riski yok, hem daha sağlam. Biz gidelim buradan hemen, yani bu tarafa gidelim ve o zaman dolar ne yapıyor? Koştur koştur kendi böyle ana vatanına doğru yola çıkıyor. Aslında bu da kurun yükselmesinin sebeplerinden içeride bir tanesi. Çünkü bu en çok da bizim gibi ülkeleri zor durumda bırakıyor arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla diyelim ki burada Amerika 10 yıllık tahvil faizleri şu anda bizi çok zorluyor. Yabancı dediğim hani sermaye bu tarafa doğru gidiyor dünyada.
Şimdi bunun %2'lere gitme ihtimali çok yüksek. Yani hani hep onu söylüyorum ben. Çünkü piyasa bunu bekliyor. Bu yukarı gidecek yani illaki yukarı gidecek diye bekliyoruz. Bir anda 1.70'leri zaten 77'leri görmüştük. Bir anda 1.80'ler, 1.90'lar, 2'ler gelebilir arkadaşlar. Buna hazır olun. Eğer bu gelir ise dolar kuru, yani dolar dünyada yukarı çıkar ve hani biz faiz falan düşüremeyiz yani. Hani biz neye faiz düşürüyoruz? Neyle baş edeceğiz? Yani Amerikan 10 yıllık tahvil <laughs> faizleri 2'lere giderken biz faiz mi düşüreceğiz? Nasıl olacak bilmiyorum. Bu da bizim hani böyle çok büyük bir handikapımız. Bizi böyle çok zorlayan bir durum olarak o bir kenarda duruyor. Yani faiz düşürmek hakikaten böyle hani şu koşullarda olmaması gereken bir şey aslında diye bakıyorsunuz. Hani öyle görünüyor. Çünkü yani bu doları yükseltecek bir şey zaten. Zaten burada bunlar faizleri yükseltiyor. Habire tahvil faizleri yükseliyor. O zaman siz parayı nasıl çekeceksiniz? Zaten dünyada para size gelmez ki. Hani yabancının da gelmesi lazım ya, biraz biraz para da bize geliyor olması lazım. Biraz kuru da tutuyor olabilmemiz lazım. Doları da baskılıyor olmamız lazım. O zaman faizi nasıl düşüreceğiz? Yani bilemiyorum. Hani bir de bunlarla şey halindeyiz. Yarış halindeyiz, öyle söyleyeyim. Hani rakiplerimiz çok büyük arkadaşlar. Amerika rakip. Amerika çok büyük rakip. Amerika'nın tahvil faizleri çok büyük bir rakip arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani hakikaten bir faiz düşüşü falan öyle bir şey karşımıza çıkar ise 15 Nisan'da dediğim gibi yani ilk etapta hani böyle çok hani şey olacak, hani o faiz düştü falan filan ama hatırlayın lütfen, çok zor değil yani hani bu senaryo <laughs> böyle çok fazla izlediğimiz bir senaryo, son 2 yıl içerisinde defalarca denenmiş bir senaryo ve eğer işe yarasaydı biz bugün bunları konuşuyor olmazdık. Hatta her seferinde daha çok sarpa sarıyor gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. Ne diyeyim, başka diyecek bir şey bulamıyorum. Şimdi gelelim hani geçenlerde bir çip krizine vurgu yapmıştık. Dünyada çip krizi var, işte otomobil üretimini kısıtlıyor, telefonlar, şunlar bunlar. Bakın Apple'dan da bir şey var. Apple da çip krizine yakalandı. Apple'da şu anda bu dünyada yaşanan çip kriziyle alakalı tedarik sorunu yaşadığını ve MacBook ve iPad üretim faaliyetlerini ertelediler arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Yani bu çip krizi daha önce bir video yapmıştım. Oradan izlersiniz detayları. Bu çok önemli bir şey. Teknolojik özellikle altyapısında işte artık her şey teknolojiye döndü gerçi. Arabalarda işte arabaların birçok artık böyle hani sensörleri, yol tutuşları, bilgisayar sistemleri bilmem ne, hep bunların altında bir çip, ufak bir çipten bahsediyor. O çip maalesef şu an üretilemiyor. Ve yine bu telefonlarda, işte bilgisayarlarda, Gibi gibi bir sürü teknolojik şeyin altyapısında bir şey var, bir çip var ve bu çip üretilemiyor. Hani neden üretilemiyor'suyla alakalı olarak üreticilerin açıkladıkları şey hani biz yetişemiyoruz filan diyorlar. Ama ne kadar gerçekçi, ne kadar doğru bilmiyorum. Hani bir takım şeyleri var işte. Talep patladı. Talep patladığı için yetişemiyoruz. Zaten dünyada 3 tane firma bunu üretiyor. Geçenlerde Çin çıktı dedi ki bilmem kaç milyar dolar para vereceğim, yeter ki bunu üretin diye bir açıklama yaptı. Hakikaten bu acayip bir yere doğru gidiyoruz. Yani bu neden bu kadar zor olmaması lazım üretiminin? Başka şeyler var altında gibi geliyor. Ne var bilmiyorum. Hani burada biraz komplo teorisyeni gibi düşünüp şey yapmak istiyorum. Yani böyle şeytan dürtüklü işte bu işin altında ne var falan diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. Koskoca dünya bugüne kadar üretiyordu, her şey yetişiyordu da şimdi yetişmiyor. Ya bu nasıl bir şeydir ya? Yani çıksın birisi açıklasın yani. Yok talep patladı. Ya talep patlasa ne olur ki? Zaten talep yılbaşından beri açık. Geldik Nisan'a, Mayıs'a. Sen bunu halledeceğine hala daha telefonlara kadar, Apple'a kadar, Apple bile böyle bir açıklama yapıyorsa hop derim ya, nereye gidiyor bu iş diye sorarım yani. Bu işin altında ne var diye böyle bir şeytanın avukatlığını yaparım yani. Evet arkadaşlar, bugün borsa tarafına baktığımız zaman iyi. Allah'a şükür birazcık böyle çok bir şey <laughs> değil ama hani bu iki günlük hafta başından beri yaşadığımız şey bir parça bir yere gitmedi. Yani yükselmedi, 0.36 gibi bir böyle şey var. En azından 1400'ün altına gelmedi. 1436 şu anda arkadaşlar. Hatta 1436 bile değil. 1430'u gördü. 1422'de şu anda BIST 100 endeksi arkadaşlar. Dolar 8.16 dün bugün aynı devam ediyoruz aynı şekilde. Azıcık böyle bakayım kaça gelmiş. 8.14'lere bir geldi ama çok önemli değil. İşte 8.16, 8.20'ye kadar dün çıkmıştı. Euro da yine aynı şekilde ona paralel bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Tabii dolar biraz daha değerli. Parite şu an 1.18'de. Onsu hep sona bırakıyorum. Çünkü ons da aslında çok söylenecek şu anda bir şey yok. Bakın tahvil faizleri biraz aşağı gelince ons da yükseldi. Çünkü tahviller 1.77'lerden yolculukla aşağıya aşağıya geldi. 1.64-65'lerde şu anda. Faizler aşağı geldiği zaman otomatikman ons yükseliyor. Hani o orada böyle direkt bir şeyi var yani, etkisi var arkadaşlar. Yani ters hareket ediyorlar gibi bir durum var. Ama biz onsta en çok da enflasyonu bekliyoruz. Enflasyonun rakamlara yansımasını bekliyoruz. Öyle söyleyeyim size. Yani sadece tahvil faizleriyle tek başına bir noktadan sonra gitmeyecek. Yani ilk etapta verdiği tepkiler bunlar.
Tahvil faizlerinde de çok aşağı bir gidiş beklemiyoruz. Ama hani yukarı çıkacak. Dolayısıyla çıktığı zaman ons belki bir miktar daha düşebilir. Fakat diğer taraftan da çok ciddi bir enflasyon, artık bütün dünya bunu konuşmaya başladı. Bu enflasyon kesin, yani bütün fiyatlar artacak beklentisinden dolayı da ons da böyle bir yerde hani yavaş yavaş ufak ufak çıkıyor. Bu güzel bir şey. Yani yavaş yavaş da çıkıyor olması güzel bir şey. 1700'lerin altına geldi ama çok kalamadı. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş artık yukarı çıkıyor. Gram altın zaten 455 TL idi. Bugün de öyle. Neden? İşte hem ons tarafından biraz böyle yukarı çıktı. Dolar kuru güçlü bizde. Dolayısıyla da gram altın 455 TL civarında, 450-455 civarında gidiyor geliyor arkadaşlar. Yani onsa da böyle hani çok <clears throat> artık çok da böyle hani 500'lerin üzerinde alanlara bir şey demiyorum ama hani kur destekledi, buralara geldi arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Aynı zamanda ihtiyacı olanlar için de hem dolarda hem altında satış fırsatlarını yakaladık, yakalamadık da demeyelim. Evet arkadaşlar, bakıyorum atladığım başka bir şey var mı? Şu anda yok. Çok iyi bakın kendinize. Tekrar görüşmek üzere efendim diyorum. Şimdilik hoşçakalın.